Pepino bitkisi gayet güzel gelişti ancak salyangozlar başladılar yemeğe. Onun için artık bunu koparıyorum. Bitki gayet güzel gelişti. Sadece biraz vitamin ve mineral eksikliği hissediyor. O yüzden yapraklarında solgunluk var. Bu şekilde yayılarak da çoğalıyor. Bugün bir meyve hasat ettik bahçeden. Tadı kavun gibiymiş. Bakalım artık. Ben de hiç yemedim. Daha önce marketten almıştım ama kasada bir problem çıktı. Bırakmak zorunda kaldım. Şimdi meyveyi şöyle bırakayım. Kız gözü çiçeği hasat zamanı. Kız gözü çiçeği alanlarımızı kolayca renklendiriyor. Eski kuşaklar, şu anda altmış yetmiş yaşında olan kişiler bu çiçekle çok haşır neşirdir. Şu anda bir sürü çiçek çıktı seralarda, pazarlarda, mesela mandavilla, bunlar yeni gelen çiçekler. Bu kız gözü çiçekleri, sardunyalar, kasımpatılar bizim daha geleneksel çiçeklerimiz. Onun için yabani çiçek e, muamelesi yapıyorlar. Çoğu kişi bunları söküp atıyor. Ancak tohumları kayboluyor. Yeni nesil çiçekler çoğalırken orkide, siklamen, daha pek çok çiçek, geleneksel olan çiçeklerimiz azalıyor. Bu yeni nesil çiçekler üretimi yapılmıyor. Yani almak zorundayız sürekli. Oysa ki geleneksel çiçeklerde sürekli üretim yapabiliyoruz. Onun için en kolay şekilde üreteceğimiz çiçekler, bitkiler ve geleneksel olan çiçekler bence daha değerli. Orkideden daha değerli. Yetiştirmesi çok kolay. Mart, Nisan aylarında ektiğimiz ortamda direkt çıkıyor. Dökülen tohumlarından da çıkıyor. Bu kadar kolay çıktığı için de insanlar yabani çiçek muamelesi yapıyor. Ama kesinlikle çok daha fazlasını hak ediyor. Çok güzel bir bitki ve tarım için de çok faydalı. Özellikle domates gibi aromayı kendisine çeken bitkilerin yanına dikildiğinde tıpkı kadife çiçeği gibi domateslere çok güzel bir lezzet veriyor. Bitki yetiştirme arklarının, tarhlarının kenarlarına bu bitkiler ekilirse eminim ki hasatımız daha keyifli, daha sağlıklı ve daha lezzetli olacaktır.